Başak Burçlarına. Başak Burçları üçüncü evden alıyorlar bu etkiyi. İletişim, seyahat, araç ve trafiklerle alakalı konularda dikkat etmenizde fayda var. Başak Burçları altıncı ev geldi. Yine sağlık konusuna çok dikkat etmeniz veya sağlıkla ilgili geçirdiğiniz hastalıklar olabilir. Bunlardan sıyrıldığınız bir dönem veya psikolojik anlamda, ruhsal anlamda çokça yıkımlardan geçtiyseniz bu konularda güzel etkiler alacaksınız. Harekete geç. Biraz ateş elementin eksik olabilir. Ateş elementini destekleyen doğal taşlar kullanabilirsin. Bu renkleri kullanabilirsin. Kırmızı, turuncu gibi. onuncu ev otorite, güneşin sakin. İş konularıyla ilgili veya bir iş kurmak istiyor olabilirsin. Öne çıkmak istiyorsun. Burada planlaman lazım. Çok stratejik yaklaşıp bunu netleştirmen gerekiyor.